Benfica Fenerbahçe.
Kesin söylüyorum. Sevgili Fenerbahçeliler hayırlı olsun. Bak! yirmi beş milyon Fener taraftarı için çalıyoruz. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ndedir, hayırlı olsun. Panathinaikos eler.
Beşiktaş Lozan.
Beşiktaş eler, devam eder.
Sinan abime geldim. Sinan abicim. Benfica Fenerbahçe.
Fenerbahçe eler.
Bravo.
Samsunspor Panathinaikos.
Samsunspor eleyecek.
Emin misin sen abi?
Beşiktaş
Bence eleyecek.
Temenni.
Lozan.
Eleyecek. Beşiktaş eler.
Craiova Başakşehir.
Craiova eler.
Yapma be. Başakşehir gitti.
Maalesef üzülerek söylüyorum.
Bir taneyi kaybettik.
Craiova iyi takım.
Ahmet Hocam. Benfica Fenerbahçe.
Benfica ile eler.
Yuh, şom ağızlı çakal.
Şomu momu yok kardeşim. Futbolun kendine göre bir şey var.
Şom derler buna.
Samsunspor Panathinaikos.
Samsunspor uzatmada eler.
Aa, büyük zafer olur.
Beşiktaş. Ya Rasim bir dur.
Ertem Panathinaikos
Beşiktaş Lozan.
Beşiktaş eler.
Helal helal.
Craiova Başakşehir.
Başakşehir uzatmada eler.
Ee, Abdülkerim abicim. Benfica Fenerbahçe.
Benfica Şampiyonlar Ligi'ne gider. Sen de beni tanırsın. Ben en çok Fenerbahçe'nin tur atlamasını belki de Türkiye'de en çok isteyen insanımdır. Ama maalesef gerçekler var. Samsunspor Panathinaikos, Panathinaikos tur geçer.
Aynen.
Panathinaikos atlar. Beşiktaş tur atlar. Başakşehir de elenir. Bir burada Beşiktaş şey, buradan başarılı çıkar.